Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle beraber kauçuk bitkisiyle ilgili konuşacağız. Görmüş olduğunuz gibi böyle elimde 1,5 yaşında bir kauçuk bitkim var. Bana çok fazla soru geliyordu arkadaşlarım tarafından, çevrem tarafından. Kauçuk bitkisini nasıl yetiştirmeliyiz, nasıl çoğaltabiliriz? Gerçekten çok güzel, çok dekoratif. İşte bundan bir dal bana versen ondan köklendirebilir miyim? Nasıl sulamam gerekiyor? Benim evdeki hiç büyümedi gibisinden birçok yorum yapıldı, birçok soru geldi bana. Ben de böyle dedim ki en iyisi kauçuk bitkisiyle ilgili bir video çekmeliyim arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Hiç vakit kaybetmeden kauçuk bitkisi nasıl bir yapıya sahiptir? Önce bununla ilgili konuşmak istiyorum arkadaşlar. Kauçuk bitkisi görmüş olduğunuz gibi şöyle sert yaprakları olan, böyle boyuna uzama gösteren, doğru budandığında da yan taraflara doğru sıçrayabilen, sarkabilen bir bitkidir arkadaşlar. Şimdi bana gelen sorulara geçelim. Bana şöyle bir soru geldi. Kauçuk bitkisini ben evde nereye koymalıyım? Böyle bir şey geldi. Kauçuk bitkisini evinizde güneş alan, nem oranı, sıcaklık oranı iyi olan bir ortamda yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Evin en sıcak ve en çok güneş alan yerine eğer konumlandırırsanız onun için yani en iyisi o olur arkadaşlar. Bir diğer soru da toprak seçimini nasıl yapmalıyım? Ben işte toprağı diktim ama benimkisi hiç şey olmadı. Aslında kauçuk bitkisi çok fazla toprak seçmez arkadaşlar. Yani hafif geçirgen olan herhangi bir toprağı seçebilirsiniz. Ben bahçe toprağı ekledim içerisine. Biraz da hazır torflu toprak, paket toprağı birazcık da içerisine ondan ekledim. Ama hiçbir şekilde yani hani bana mısın demedi. Büyümeye devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi böyle 1,5 yaşında geldiği zaman ortalama şöyle şu bölgelerde falan bir şeydi arkadaşlar. Ama şimdi görmüş olduğunuz gibi kocaman oldu. Bir diğer soruya geçeyim. Ben bunun sulamasını yapamıyorum. Sürekli kauçuk bitkimin yaprakları sararıyor, kuruyor, ucularında kararmalar oluyor veya dökülüyor diyenler oluyor. İşte bunun asıl sebebi sulamadan kaynaklı arkadaşlar. Kauçuk bitkisi yani her ne kadar göründüğü gibi ağaç gibi olsa da hani sanki fazla su istermiş gibi görünse de aslında çok fazla su istemiyor arkadaşlar. Su istememesinin sebebi çünkü suyu uzun süre susuzluğa dayanıklı. Yaprak, geniş yapraklı zaten. Arkadaşlar şimdi bunun sulamasını nasıl yapabilirsiniz? Bunun sulamasını şöyle yapmanız gerekiyor. Toprağı kurudukça bunun sulamasını yapmanız gerekiyor. Aslında çok basit. Hani dediğim gibi daha önce hani mesela çok yoğun çalışan arkadaşlarımız varsa aranızda, mesela onlar da evinde bu kauçuk bitkisini büyütebilir. Çünkü neden? Hani çok fazla sulama ihtiyacı yok. Hani eğer ki güneşli bir konuma da indirdiyseniz, hava alan bir konuma da indirdiyseniz rahatlıkla evinizde de büyütebilirsiniz arkadaşlar.
Sulaması da bu şekilde toprağı kurudukça yapmamız lazım. Çünkü çok fazla sularsak eğer ki bitki ölümüne sebep olabiliriz. Yaprak dökülmesine sebep olabiliriz. Yani suyu çok fazla seven bir bitki değil. Hele ki evin içerisinde ise, hani balkon, teras gibi ortamda değilse çürümeye daha çok şey vermiş olursunuz. Yapraklarında süt vardır arkadaşlar kauçuk bitkisinin. Şöyle bir dalını kopardığınız zaman görürsünüz aslında. Şöyle yaprağının dalını kırdığınız zaman şu kısmında hemen böyle süt akmaya başlar. İçerisinde süt vardır. Mesela eğer ki hani bundan da hani arada bahsetmek istiyorum çünkü hani aklıma gelmişken. Çünkü soruyorlar mesela, diyorlar işte süt akıyor falan filan ya da mesela bir dalı kırıldı daha sonrasında tüm bitkimi kaybettim diyenler oluyor. Bunun sebebi de şundan kaynaklı, işte içerisinde süt var. O sütün hafif aktıktan sonra ağacın üzerinden silmeniz gerekiyor. Çünkü o süt ağacın diğer kısımlarına da zarar verecek. Yani içinde bulunması iyi ama dışına eğer aktığı zaman sıkıntı. Mesela diyelim şu yaprağı koparttınız, sütü akıyor. O sütünü temizleyip hemen bu kısmını silikon yardımıyla veya mum aracılığıyla orayı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle hava almasına, daha fazla süt akmasına izin vermiyorsunuz. Onun dışında bir diğer kısım da çoğaltma kısmı. Aslında en çok mesela izlediğim kadarıyla videolarda falan da en çok sorulan sorulardan biri bu olmuş. Bana gelen yorumlardan, bana gelen mesajlardan en büyüğü de buydu. Ben kauçuk bitkisini nasıl çoğaltabilirim? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben bundan bir sene öncesinde bir mağazada gördüm ve orada bayağı bir böyle yanlardan böyle budaklanmıştı arkadaşlar. Dedim ki hani bana verebilir misiniz dedim bir dalını. Oradakiler de vermediler. Dediler bir yaprağını verebiliriz sadece. Yapraktan da çoğalabiliyor. Biraz araştırma yaptım arkadaşlar. Evet, gerçekten de yapraktan çoğalabiliyor. Şöyle söyleyeyim, denedim ben bunu. Şöyle şu yaşlarda, yani çok fazla yaşlı olmayan, çok fazla da genç olmayan böyle bu tarz bir yaprak elime geçti. O yaprağı böyle kök kısmından, yani şu kısmından şöyle koparıp vermişlerdi. O kısmından kopararak suyun içerisine koymuştum. Gerçekten de kök vermeye başlamıştı. Ama ne zaman sonra? Hemen hemen yaklaşık bir seneye yakın arkadaşlar. Çok uzun sürüyor. O yüzden mesela kauçuk bitkisinde eğer ki çoğaltmak istediğiniz zaman şöyle mesela diyelim ki bir kesiği buradan, bir kesiği de şuradan atarak şöyle şu kısmı da içerisine alarak yaprakla beraber o kısmı alın veya yeni atılan sürgünlerden herhangi bir tanesini keserek onları suya koyarak köklendirerek o şekilde yapın. Ya da şu kısımdan mesela kafa kısmını böyle görmüş olduğunuz gibi kafa kısmını buradan mesela keserek o kısmını suda şey olmasını, köklenmesini sağlayarak alt kısmının da daha çok böyle yanlara doğru budaklanmasını sağlamış olacaksınız. Çoğaltma işlemini o şekilde yapın. Birçok çoğaltma şekli var. Yaprağından, gövdesinden, dalından. Ama gövdeli olan bir sürgünden veya gövdeli olan bir yapraktan alırsanız daha iyi çoğaltmış olursunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biraz önce bahsetmeyi unuttum. Böyle görmüş olduğunuz gibi benim toprağım çok kuru vaziyette. Mesela şöyle baktığınız zaman çok hafif bir nem var. Çünkü dün çok az bir şey su eklemiştim. Gördüğünüz gibi toprak elime yapışmıyor bile. Hatta şöyle altta yeni sürgünlerim var. İşte bu sürgün biraz daha büyüdükten sonra mesela bunu köklendirebilirsiniz arkadaşlar. Yeni sürgünlerim var. Şöyle tepe kısmında yine aynı şekilde. Bana gelen yorumlardan bir tanesi de şu oldu. Arkadaşlar şu üzerinde görmüş olduğunuz gibi şu yeni çıkacak olan yaprağın kapalı hali. Bu açılmış hali, o kapalı hali arkadaşlar ve bu hale geliyor. Görmüş olduğunuz gibi bu hale geliyor. İşte şu kısmı kurudu, gelişimi durdu, hiçbir şekilde büyümüyor diyen arkadaşlar oluyor. Ben onlara da şöyle söylemek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz gibi eğer ki bu kısmı kuruduysa bunu böyle kırıp atın. Daha sonra baktığınız zaman göreceksiniz ki şu kısımlardan yeni yeni böyle sürgünler, yeni yeni şeyler vermiş. Çünkü eğer ki o kısmını atmazsanız belki de onu durduran nokta orasıdır. O yüzden kauçuk bitkisine ona dikkat ediyoruz. Böyle çok sararan, mesela alt kısımlarında belli bir zamandan sonra alt kısımlarında yaprakları sararıyor. Yaprakları kurumaya başlıyor, dökülmeye başlıyor arkadaşlar. Bundan çok fazla korkmayın. Dediğim gibi hemen kopartıp atabilirsiniz. Bir diğer konuya gelmek istiyorum. Bana en çok şey de soruluyor. İşte yapraklarında sararmalar, kararmalar çok fazla var. Güneş yanığı gibi lekeler var. Kauçuk bitkim neden böyle oldu? İşte büyümüyor mu artık gibisine oluyor. Şimdi arkadaşlar her bitkide olduğu gibi kauçuk bitkisi de kışın kendini uykuya alır, dinlenmeye alır. Birçok bitki bunu yapar ve kauçuk bitkisi de bunu yapıyor arkadaşlar. O yüzden kış aylarında eğer çok fazla gelişim göstermiyorsa bundan korkmayın arkadaşlar. Mesela şu anda Şubat ayındayız. Bu videoyu çekiyorum. Ama görmüş olduğunuz gibi benim gayet de sağlıklı bir şekilde kauçuk bitkim büyümeye devam ediyor. Bu sene uyku şeyine geçmedi. Görmüş olduğunuz gibi. Çünkü neden böyle bu şekilde filtre güneş almasına sağlıyorum mesela her sabah. Ondan sonra sulamasını çok gece yapıyorum. Toprağı kurudukça yapıyorum. Ve arada bir böyle şuraya bir kalem böyle koydum. Bununla arada bir şöyle karıştırıyorum toprağını, böyle didikliyorum arkadaşlar. Çünkü toprağının hava alması da gerçekten çok önemli. Çünkü bunun da mesela kauçuk bitkisinde bir ağaç türü gibi göreceksiniz. Aslında bir tek kauçuk bitkisinde değil. Mesela diğer bitkilerinizde de böyle ara ara saksıların içindeki toprakları karıştırırsanız onlar için daha iyi olur arkadaşlar. Onun dışında Ne söyleyebiliriz? Eğer ki bitkinin koşulları, bitkinin ortamları, mesela diyelim ki nem yoksa, havadar bir ortamda değilse, eğer ki güneş ışığı çok az alıyorsa ve çok fazla sulama yapıyorsanız bitkiniz strese girer ve köklerden çürümeye başlar arkadaşlar. Biraz önce bahsetmiştim, hemen onun cevabını da vereyim, arada kaynamasın. Yapraklarında sararma, kararma ve kuruma gibi olursa arkadaşlar bunlar aslında şunu gösterir. Eğer ki sararma varsa diyor ki beni daha fazla sulama. Ama eğer ki yapraklarında mesela kararmalar oluyorsa, kurumaya başlıyorsa diyor ki beni çok düzensiz suluyorsun, beni düzenli sula, toprağım kurudukça sula diyordur ya da çok az suluyorsun diyordur arkadaşlar. Onun dışında eğer ki yapraklarında mesela uç kısımlarında şöyle görmüş olduğunuz gibi böyle yaralanmalar varsa, mesela bu kısmı kurumuştu. Ben o kurumuş kısmını böyle elimle kopardım. Daha sonrasında şöyle bir şekil aldı. Aslında bu kısmı şöyle direkt şu şekilde keserek daha düzgün bir hale getirip aslında bitkiye birazcık daha yardımcı olabilirdim ama o kendini böyle tamir etmiş, görmüş olduğunuz gibi. Böyle kapatmış zaten o yerleri. Çünkü içerisinde süt olduğu için çok çabuk kapanıyor zaten böyle yaraları falan arkadaşlar. Onun dışında bir diğer bir konuya gelmek istiyorum arkadaşlar. O söyleyeceğim şey de şu: yapraklarını ara ara silin. Mesela şu anda benim kauçuk bitkim birazcık yoğun olduğum için şöyle yapraklarında hafif böyle tozlar birikmeye başlamış hemen. Halbuki daha sileli bir hafta bile olmadı. Ama evin içinde sürekli hareket ettiğimiz için, bunlar da evin içinde olduğu için zaten tozlanabiliyorlar. Onu da nasıl yapmanız gerekiyor? Şöyle bildiğimiz yüzümüzü temizlediğimiz, cildimizi temizlediğimiz veya pansuman yaptığımız o pamuklar var ya. O pamukların üzerine çok az bir şey su dökeceksiniz, ıslatacaksınız. O pamuğun mesela yüzeyiyle sileceksiniz arkadaşlar. Şöyle uzunlamasını silebilirsiniz. Böyle böyle bu şekilde. Yaprağa çok fazla zarar vermeden, çok fazla baskı uygularsanız yaprağı kırabilirsiniz. Çünkü kırılmaya çok müsait. Bir baktınız ki çıt dedi gitti elinizden, kaydı gitti. O yüzden onu yapmayın arkadaşlar. Yapabildiğiniz kadar çok hafif bir şekilde nemli pamukla beraber silmeye özen gösterin arkadaşlar. Haftada bir kere silin yapabildiğiniz kadar ve sulamasını çok sulamadıkça yapmayın arkadaşlar. Bugünlük benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır kauçuk bitkisiyle ilgili bilgilerde. Elimden geldiği kadar bildiğim, öğrendiğim, araştırdığım, benim bildiğim ne varsa sizlere aktarmaya çalıştım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, iyi günler diliyorum.